Bak burada neler var.
Asude Hanım'ın iş teklifini kabul ediyorum bu arada bugün.
Görkem orada da var. Bu kız gerçekten bölüm sonu canavarı gibi.
Ne alaka?
Ay sana anlatamadım tabii. Bu Asut tasarımın sahibi Görkem'in üvey annesiymiş.
Ne diyorsun ya?
Yani bir de o gün karşılaştık da üstelik.
Ay Kıvılcım, biz hiç bulaşmayalım o zaman.
Yok anneciğim, benim o şirketle, o kızla alakam yok zaten. Yani ben burada programımı çekeceğim, kendi yayınımı yapacağım. Onlar da sponsor olacaklar, o kadar. Yani bu olayları da konuşacağım zaten. Eğer o kızla falan muhatap olacaksam hiç kabul etmeyeceğim tabii.
E tamam yani, bunda bir şey yok.
Yani aslında olabilir. Hem kanal deneyimin de boşa gitmemiş olur.
Umarım öyle olur tabii.
Abdullah Bey arıyor.
Ay aç. Belki Alev'le ilgilidir.
Efendim Abdullah Bey.
Merhaba Meri. Olanları biliyorsun. O hengamede seni aramak istedim ama mümkün olmadı.
Biliyorum Abdullah Bey, sorun yok.
Ben özür dilemek için aradım.
Abdullah Bey, sizin özür dileyecek bir şeyiniz yok. Alev nasıl?
Alev'in sana ihtiyacı var Meri, benim de. Lütfen konuşalım.
Abdullah Bey, ben o evde hırsızlıkla suçlandım. Konuşacak pek bir şeyim yok açıkçası.
Biliyorum haklısın. Gönlünü almak için elimden ne gelirse yapacağım. Pembe Hanım da özür dileyecek. Lütfen bir düşün. Şimdi şirkete geçiyorum. İşlerim biter bitmez uğramak isterim.
Tamam Abdullah Bey, teyzemdeyim ben.
Teşekkür ederim. Selametle.
Ne oldu? Eve dön diyor değil mi?
Özür diliyor. Pembe Hanım da özür dileyecekmiş.
Ay o ölse dilemez. Dünkü karakoldaki hali benim gözümün önünden gitmiyor.
Ne yapacağız peki? Alev'i o evde bırakamayız.
Ha, gel bakalım. Annesi erken mi gelmiş bu kızın? Gel. Hadi bakalım gel. Abdullah Bey hoş geldiniz. Buyurun.
Yukarı çıktım ama burada olduğunu söylediler.
Tabii buyurun.
Bir tanem. Dedesinin bir tanesi. Oy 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 oy.
Siz böyle buyurun isterseniz.
Oy oy. Nasıl?
Böyle buyurun. Ben alayım bebeği.
Öyle mi?
Gel bakalım Cemre'ciğim. Burada oyna bizimle. Hop. Al bakalım. Ne içersiniz Abdullah Bey?
Hiçbir şey, çok teşekkür ederim. Meri çok özür diliyorum. Keşke o sırada evde olsaydım. Asla gitmene izin vermezdim.
Abdullah Bey, ben hayatımda ilk defa böyle bir muameleye maruz kalıyorum. Tamam, Pembe Hanım beni sevmeyebilir. Yani Pembe Hanım'a da hak veriyorum aslında. Çünkü geçmişte yaşadığı bazı şeylerden dolayı bana şüpheyle yaklaşması anlaşılabilir. Ama benim Pembe Hanım'a hiçbir yanlışım olmadı. Olmaz. Hiçbir konuda olmaz. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Elbette. Açıklama yapmana bile gerek yok.
O yüzden yani sizin evde olup olmamanızın bir önemi yok. Biri bana hırsız derse ben oradan giderim. Ki Pembe Hanım da bunu çok iyi biliyordu.
Çok haklısın. Diyecek bir sözüm yok. Ama yani Pembe Hanım...
Kötü niyetli değil diyeceksiniz. Şöyle ki Pembe Hanım sadece kendi ailesine, çocuklarına ve sevdiği insanlara karşı iyi niyetli. Ama başkalarına son derece acımasız olabiliyor Abdullah Bey.
Meri lütfen geri dön. Alev'in sana ihtiyacı var. Bizim sana ihtiyacımız var. Sen ailemizin bir parçasısın artık. Sadece ben değil çocuklar da böyle düşünüyor. Bir hakarete uğradın. Kırılmakta çok haklısın. Ama benim el kadar çocuğumun ne günahı var? Gitmen önce Alev'e ceza. Lütfen geri dön. Ben her şeyi düzene koyacağım. Pembe Hanım da özrünü dileyecek.
Tamam. Abdullah Bey, ben döneceğim ama sadece Alev için.
Elbette, elbette biliyorum.
Doğa gelmiştir, ben bakayım.
Meri?
Aa, Nilay?
Ne oldu öyle gulyabani görmüş gibisin?
Yok ya, şaşırdım. Gel.
İyi bari geleyim. Baba senin ne işin var burada?
Meri'den özür dilemeye geldim eve dönmesi için.
Doğa nerede?
Bir Fatih'le konuşacaktı, gelir şimdi o.
Siz burada ikiniz.
Kızım, ağzından çıkanı tart, öyle konuş, kalbini kırmayayım.
Yok babacığım kötü bir şey demedim de şaşırdım sadece.
Şaşıracak bir şey yok.
Tabii doğal akış diyorsun.
Gel.
Meri bak lütfen sen de inat etme dön eve. Hepimiz seni çok seviyoruz. Ve gittiğin için çok üzgünüz. Hepimiz sana çok alıştık. Ve böyle küsüp gitmek olmaz.
Döneceğim, tamam.
Oh be, içim rahatladı.
Aa, hoş geldiniz.
Kızım kusura bakma, habersiz geldim ama Meri'den özür dilemem gerekiyordu.
Bence de bir özür dilenmesi gerekiyordu zaten.
Evet. Dün yaşananlarla ilgili de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Abdullah Bey, siz ister inanın ister inanmayın ama bir akıl hastasıyla aynı evde yaşıyorsunuz. Ya bu kadın herkese iftira attı. Bana, Ömer abiye.
Bana da. Kendini dövdü ama Nilay yaptı dedi. Ve hiçbiriniz inanmadınız bana.
Neyse ben kalkayım, sen burada mısın kızım?
Babacığım ben Doğa'yı görmeye geldim. Biraz oturur gelirim.
Peki kızım.
Geçireyim ben sizi.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz.
Doğa, nasılsın?